Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Teen Titans Go oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ama birazcık garip gibi çünkü e, bu Teen Titans Go oyunu çok önemli arkadaşlar. Popülerde onuncu sırada buldum. Popülerde onuncu sıradaydı. Ve on iki bin kişi oynuyordu bu oyunu. Yani güzel bir oyun olduğunu düşündüm. Çekmeye karar verdim. Up Fringe Robin ben yazıyor. Nane, Terra, Doktor Işık, Control Fringe, Control Freak ne ya? Kinder Block, Kinder Block'un ne olduğunu bilmiyorum. Ben geçiliyor. Kinder Block yazıyor zaten. Mas, Menos, hani şöyle Kid Flash, Bumblebee, Speedy, Koala. Speedy seviyorum ama şey alacağım ya. Kinder Block, Kinder Block. Niye bu kendi gidiyor ya? Rumble neydi? Rumble ne? Uf. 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 Kinder Block çok iyi bir şeye benziyor. Bıkş. Öldü. Oo, bıkş. Bıkş. Öf, çok iyi ya. Hadi. Ay, yanlış yere gitti. Bıkş. Öldüler. Sanıyorsun oğlum? Fark etmez. Hepinizi öldürürüm. Bıkş. Ölün. Uf, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ölmeden bir kişi daha ölmüştü. Hadi bakalım. Öldüm. Bunlar ne ya? yedi yüz dört şey verdi bana. Bunlarla ne alınıyor? Bu nasıl kapanıyor bu ekran? Başka bir karakter var mı? Şu gitti şimdi. Evet. Açabilen bir şey istiyorum.
Buf, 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 buf. Şunu yenebilirim. Buf, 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 buf. Batarangı kendini öldürdü zaten arkadaşlar. Buf, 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 buf. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim size. İki hafta sonra bir video gelecek. Ne hakkında olduğunu söylesem mi diye düşünüyorum. İki hafta sonra gelecek. Yani şu an pazar ve ben bu videoyu pazar günü atacağım. Pazartesi olacak. Pazartesi. Bir daha pazartesi olacak. Bir daha pazartesi olacak. İki hafta sonra P S e, şey Place an Place bir şey. O gelecek. Place bir şey gelecek videosu. İşte onu da siz çözersiniz yani diye düşündüm. Damage health ne ya? Hem yedi yüz beş tane varmış. yedi yüz altı oldu. Hala ne yapılıyor ya? Biz beyaz... Oha. Bu her şey dönüşebiliyordu. Bu ne? Aha, uçabilen bir şey istiyordum ben de. Woohoo. Tiger from ne? Tiger'a mı dönüştük? Evet, hızlı gidiyor. Puh. Çok iyi değil mi? Ölün. Buf. Goril. Buf. Buf. Bunun özelliğini ısırabiliyor mu? Yok. Pençe atıyor. Gelin buraya. Fıçık, fıçık, fıçık. Robin'e pençe attım. Koşman lazım. Koş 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 koş. Hoppa. Şuradan çıkabiliyor muyum yukarı? Starfire. Ne haber şeyin? Hadi go. Aa, düştüm. Go. Ne? Adam kadın no diyor. Ne? No. No. Düştüm. Allah Robin. Vallahi Robin geliyor. Tiger, Tiger, Tiger.
Bismillah, her tarafta Robin. Tövbe yarabbim. Benim bir köşeye gidip beklemem. Tiger versiyonundayken doluyor. Böyle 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 vurabiliyorum hem de. Tiger versiyonunda iyi. Allah, birbirlerine tank atıyorlar. Pıtı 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 pıtı. Kaç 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 kaç. Kaç pıtı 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 pıtı. Ben de kavganıza dahil olsun böyle. Allah kaç. Kaç hemen sen kaç. Hadi bakalım kolay gelsin. Arkadaşlar uzun zaman sonra Roblox videosu çektim. Bence çok güzel bir şey. Bayağıdır Roblox çekemiyordum. Tiger'ı alıp kaçsam mı? Bence bu kadar yeter. Çok fazla Beast Boy oynadık. Biz Beast Boy. Zaten daha dün Teen Titans Go sineması izledim. Hmm. Şey başka bir ee, Pokemon diyordum. Başka bir karakter seçtim. Raven. Raven alalım. Böyle öcü yukarı Uçması yok muydu bunun ya? Karakterin ama herhalde değil mi? Ya üf, Raven dandikmiş. Çok kötü ya. Ama ya, ee, şey seçebilirim. Adını unuttum. Kid Flash. Flash, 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 Flash. Flash, and Flash, and Flash, Flash, Flash. Flash, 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 Flash. Super speed. Woohoo. Bu serverdaki en hızlı kişi şu an benim galiba. Hayır, en yavaşı benim. Bas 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 bas. Bence Kid Flash hep hızlı kalmalıydı. Yani Süper Speed ile normal Speed'in çok farkı var sayılmaz yani. Çünkü var olmasına da yani şunu öldüremiyoruz bile.
Çok yavaş. Bakalım duvara tırmanabiliyor mu? Yok, o kadarını eklememiş adam. Tırmansaydı helal diyecektim, tamam. Ama yok, o kadar eklememiş. Hmm. Şey seçelim arkadaşlar. Slay. Öyle diyordu filmde. Hmm. Yüz kere vurmuşum sadece. Tera alacağım, Tera. Tera. Çünkü Tera taşlarla gidebiliyor. Çünkü filmde öyleydi, burada da öyledir diye düşündüm. Evet, doğru. Çünkü altına taş koyup koyup gidebiliyordu. Niye bitti? Aa. Beni kimse yakalayamaz. K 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 K. Hayır ya, hayır. Nasıl ya? Arkadaşlar şuraya çıkmaya çalışacağım. Şimdi orada bir yer var ya. Full olsun bu. Bakın. Şu ot. Bu kadar da vurmadı yani. Sadece şekilmiş galiba. Hadi hadi çık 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 çık. Çık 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 çık. Hadi hadi hadi. Hadi Tera yaparsın bunu ya. Arkadaşlar bir de biz böyle deneyelim bunu. Uçarak. Hızlıca ölelim. Hadi bakalım biz boya geçelim. Hızlıca biz boydan sonra videoyu bitireceğim çünkü. Hop biz boy. Neredeyse. Üstündeki alana gideceğiz. Biz böyle gidebiliriz bence. Ya, karakterlerin buraya çıkması Garip değil mi ya? Falan girebiliyor muyuz? Tamam arkadaşlar. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.